Bu Halk TV'nin yayın yönetmeniydi. Bu adamın videoyu oturdum izledim. Diyor ki adam, Halk TV'nin sahibi bu Cafer Mahiroğlu, CHP'li Eren Erdem'in paralı troll ordusu kurduğunu açıkladı. Paralı troll ordusu kurmuş. Aylık bu şahıs bir troll ordusu yaratıyor. YouTuber'lara 100-150 bin lira aylık para veriyor. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi kalktı, dedi ki biz Halk TV bizim istediğimiz gibi hareket etmiyor. Onunla olan anlaşmamızı, destek ve para, finans anlaşmamızı sonlandırıyoruz dedi. Bu adamlar aylardır bize siz paralı trollsünüz diye televizyon ekranlarından küfreden adamlar. Şimdi araları açılmış, düşmüşler birbirine. Herkes kendi tanıdığının, kendi ilişkide olduğu kişinin kirli çamaşırlarını ortaya döküyor. 4 senedir, 5 senedir diyoruz. Bunlar bütün her şeye parayla hareket ettiği için bizi de öyle zannediyorlar. Biz bu işi para için yapmıyoruz. Biz rızkı Allah'ın verdiğine iman etmişiz. Az önce dedim ya, çocukluğumuzdan beri biz namazlarımıza dikkat ediyoruz. Her namazda, her rekatta biz elhamı okuyoruz. Elhamda şöyle bir ayet okuyoruz. Şöyle bir söz veriyoruz Allah'a. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Senden başka bir ilah tanımam, senden başka birine kulluk yapmam ve senden başka kimseden bir şey istemem. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Senden başkasına kulluk etmez ve senden başkasından da bir şey istemeyiz biz. Biz her gün Allah'a bunun sözünü veren ve okuduğumuz ayeti kerimelerin ne anlama geldiğini bilen insanlarız biz. Bunu söylediğin zaman adam diyor ki abi diyor namaz kılıyorsan Allah'la senin aranda niye bize duyuruyorsun? İçkini sokakta içeceksin, donunla sokakta gezeceksin, bütün her şeyini sokakta yapacaksın, bütün çirkefliklerini. Ben namazımı kapalı kapılar ardında evde kılacağım. Değil mi? Niye? Sen git o haltların hepsini evinde, kendi mahreminde yap. Allah bana demiş ki namaza gideceksin diyor, namaza, cemaate gideceksin diyor. Göreceğiz diyor seni. Millet de bilecek bu caminin yolunu bilen adamdır diye. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da açıklama yapıyor. Benim diyor dedemin namaz kıldığını da diyor köyde kimse bilmezdi. O zaman senin deden namaz kılmıyordu. Benim dedemin köyde namaz kıldığını 7 düvel bilir. Niye? Çünkü her vakit ezan okunurken benim dedem yürüye yürüye camiye giderdi. Abdest alırdı, sarığı başında, cübbesi üstünde bir adamdı benim dedem. Rahmetli babam da öyleydi. Şimdi ben de aynıyım. Ben niye namaz kıldığımı gizleyeceğim ya? Uyuşturucu mu satıyorum ben? Allah Allah. Bir de öyle bir şey tutturmuşlar. Namaz kılıyorsan gizli kıl. Niye? Niye gizli kılıyorum abi? Sen bütün haltları aleni meydanda yiyeceksin ama ben namazımı gizli kılacağım. Çünkü seni rahatsız ediyor benim namaz kılmam. Sen de biliyorsun senin namaz kılman gerektiğini ama kılmıyorsun. Onun için beni gördüğün zaman kuduruyorsun. Bu ülkede hiçbir zaman herkes başını kapatacak diye bir cümle Kullanılmamıştır. Herkes mecburen başını kapatması lazım, tesettüre girmesi lazım diye bir kavga da verilmedi, eylem de yapılmadı. Ama birileri başını açacak diye bu ülkede yürüyüşler yapıldı, eylemler yapıldı. Niye? Çünkü o da biliyor Allah'ın emri olduğunu tesettürü. O kapalıyı gördüğü zaman hatası geliyor aklına. Onun için o kapalı, o tesettürlü birini gördüğü zaman kuduruyor, cinnet geçiriyor ve diyor ki bu da açması lazım veyahut da bunun Arabistan'a gitmesi lazım. Gözümün önünde olmaması lazım. Niye? Çünkü gözümün önünde olduğu zaman benim hata yaptığım aklıma geliyor diyor aslında. İç dünyasında da dile getiremiyor onu. Onu baştan söyleyeyim. Ben hiç kimseye kızmadım. Hiçbir şey umurumda bile değil. Sadece üzülüyorum, kırılıyorum şundan dolayı bizim mücadelemizi bilen, her şeyimizi bilen adamların kalkıp bizimle alakalı bu da sattı, yazık olsun sana, böyle mi konuşulur, işte öyle mi deyip böyle bir de öteberi telefon trafikleriyle beni tanıyan, beni de arayamıyorlar. Beni tanıyan kim varsa onu arıyorlar ve ona laf söylüyorlar. Ben sadece ona üzülüyorum. Şimdi bu arada fonlamayla alakalı da şeyini söyledik ya. Şimdi ben bu adamın videosunu, bu Halk TV'nin sahibinin videosunu açın, sosyal medyada bakın onu, göreceksiniz onu. Öyle şeyler anlatıyor ki Türkiye'de şu anda medyada, gündemde ortalık karışması lazım. Ama karşı mahalle çok akıllı bir hareket etti. Onu söyleyeceğim şimdi. Sadece bu değil. Umut kardeşimin de paylaştığı bir tweet var. CHP'li Eren Erdem para karşılığı haber ve yayın yaptıklarını kabul etti. Söz konusu kanalların kimler olduğu sorulduğunda Eren Erdem isim vermedi. Gizli anlaşmalar olduğunu belgeledi. Eren Erdem Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda Genel Başkan Yardımcısı mı? Partide üst düzey bir görevli. Ve Mehmet Akif'in programında da kalktı dedi ki evet dedi, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak parayla bazı haber kanallarına, sosyal medya platformlarına para karşılığında biz haber yaptırıyoruz, içerik ürettiriyoruz. Bunu da devamlı da yapıyoruz. Mehmet Akif de diyor ona kimler var Halk TV'nin haricinde, onları söyleyemem. Niye? Normal bir şeyse niye söyleyemiyorsun? He? İşte İsveç'te normal değil de burada normal. Bir de böyle bir şey var. Kendi memleketinden bu kadar nefret eden adamlar bu memleketi yönetip bu memleketin medeniyet bilmem ne seviyelerine çıkaracaklarmış lan diyerek git. Bu da yetmiyor. Ruşen'in getirsene şeyini. Şimdi bak bu Ruşen Çakır yayına giriyor ve şöyle söylüyor. Ya diyor bu CHP'liler diyor parayla gazetecilik yapıyorlarmış. Kim parayı veriyorsa gazeteciler onu övüyorlar. Kalemini ona göre oynatıyorlarmış. O bahsedilen gazeteciler eğer gazeteci ise ben gazeteci değilim diyor. Kim diyor bunu? Ruşen Çakır. Devlet tarafından da yayınlandı. Ruşen Çakır yurt dışındaki bazı dernek ve vakıflar üzerinden fonlanan ve o doğrultuda yayınlar yapan, içerikler üreten bir kişi Ruşen Çakır. Aylık kaç bin dolar aldığı dahi bütün kamuoyu tarafından bilinen Ruşen Çakır diyor ki bu CHP'liler diyor parayla gazetecilik yapıyorlarmış. Kalemini satan gazeteciler varmış. Ben o gazetecilerden değilim diyor. Aynı canlı Yayının içerisinde biraz daha ilerleyince diyor ki Ruşen Çakır, Medyascope olarak diyor biz öyle çok de bir para almadık. Belki de diyor CHP'den en az parayı alan kişi biziz diyor. 360 milyon para dağıtılmış. Onun en azını da Ruşen Çakır almış. Onun için ben o paralı troller falan hani onları kabul etmiyorum. Adamlar gözümüzün içine baka baka diyor ki parayla gazetecilik yapan satılmışlar var. Ben o satılmışlardan biri değilim diyor. Ardından da diyor ki CHP'nin seçim döneminde dağıttığı 360 milyonluk pastanın diyor belki de diyor en azını biz aldık diyor. Bize en azını vermişlerdir diyor. Bu adamlar oluyorlar özgür gazeteci. Biz oluyoruz sarayın yalakası, biz oluyoruz paralı troll. Kimmiş paralı troll? Ha? Kimmiş kalemini satan, ruhunu satan, aklını satan, fikrini satan, onurunu, şerefini satan kimmiş? Halk TV'nin sahibi kalkıyor diyor ki adam başı 150 veriyorlar. 150 bin lira. Öbürü kalkıyor canlı yayında diyor ki evet diyor bizim diyor Halk TV ile anlaşmayı sonlandırdık. Böyle diyor birkaç tane daha basın kuruluşu var, isimlerini veremem diyor. Öbürü kalkıyor diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçim döneminde dağıttığı bu kadar paranın diyor en azını biz aldık diyor. Ondan sonra bunların hepsi toplanıyor bize diyor ki siz parayla konuşan trollersiniz, ak trollersiniz, yok bilmem nelersiniz. Bizim camiada kusura bakmayın bu davada Tayyip Erdoğan'ın yanında durduğunu iddia eden kim varsa da bunların o söylemlerine inanıyor ve bize troll diyor bize. Ayıptır. Al troll mü görmek istiyorsunuz? Paralı satılmış gazeteci mi görmek istiyorsunuz? Al bak bunlar. Bunlar paralı satılmış gazeteciler. TL1'i açın, KRT'yi açın, Halk TV'yi açın, Sözcü'yü açın, bilmem neyi açın. Onlar da Oda TV'ler, şunlar bunlar hepsini görürsünüz. Paralı gazetecilik. Şimdi ben paralı gazeteciliğe bir açıklamaya, buradan bir konuşmaya başlarsam isim isim hepsini bütün millet biliyor. Sosyal medyayı takip eden herkes biliyor onu. Ama ne hikmetse devamlı bizi dövüyorlar. Kimseden bir şey aldığımız yok, bir beklentimiz de yok. Kimse de bize bir ödeme yapamaz o konuda. Şunlara bak ya. Ondan sonra da kitap yazmışlar. Bu Eren Erdem'in kitabını göstersen. Abi var ya, iktidarın yolu. Eren Erdem. Hani iktidara nasıl gidilir onun yolunun kitabını yazmış adam. Ama ne hikmetse o tarif ettiği yoldan gidip de iktidara bir türlü ulaşamıyorlar. Eren Erdem'in iktidarın yolu diye kitap yazmasının karşılığı 9 defa boşanmış olan Seda Sayan'ın evlendirme programı yapmaya çalışmasıyla aynıdır. Mesela Uğur, sen bu kitabı okur musun? İktidarın Yolu. Adama derler ki abi yani bunu kitabını yazacağına siz kendiniz uygulasanız onu ya. Madem ki bu yolu biliyorsun. Milletle böyle dalga geçiyorlar. Anladınız? Milleti böyle aptal yerine koyuyorlar. Ve bu kafaya sahip olan insanların bizim canlı yayından 2 saatlik canlı yayından aldıkları 1 dakikalık kesme, biçme videosunun üzerinden seni oltaya takıyorlar. Sazan avına çıkıyorlar. Sen de o oltaya geliyorsun ve kendi adamına, kendi dava adamına hakaretler yağdırıyorsun. Sosyal medyada milletin önüne onu meze ediyorsun. Millet Abdurrahman'ın annesine küfretsin, ailesine hakaret etsin, Abdurrahman'a hakaret etsin diye tweetler atıyorsun, paylaşımlar yapıyorsun. Bizi milletin önüne meze ediyorsun. Veyahut da kapalı kapılar ardından birilerini telefonla arayıp ya Bu Abdurrahman da ne yapmaya çalışıyor? Abdurrahman döndü mü ya? Abdurrahman'la ben biz ya yapıyorsun. Bir de Kemal Kılıçdaroğlu kaybederse ulan hani namusum şerefim üzerine yemin etti değil mi istifa edeceğim diye. Ya bunlar şey değil ki paradan 6-0 atınca Taksim'de eşek gibi anıracağım. 2023 seçimlerini kazansınlar bu ülkeyi terk edeceğim diyenlerin hepsi o söylediklerinin hepsini yuttular. Şimdi onlar bize haysiyet dersi vermeye çalışıyorlar. De yürü git lan. Mesela iktidara gelemeyenlerin kitabını yazmak daha iyi olurdu. Kesinlikle. Kelin ilacı olsa kendi başına sürer diyor. Kesinlikle öyle. Eren Erdem ne yapıyor? İktidarın yolu. Bence bütün AK Partililerin çok hızlı bir şekilde Eren Erdem'in bu kitabını alıp İktidarın Yolu kitabını okuması lazım. En azından iktidara <laughs> nasıl yürünür onu Eren Erdem'den öğrenirsin onu. Eyvah eyvah ya.